Şöyle bir durup gece gökyüzüne baktığınızda ne düşünüyorsunuz? Milyarlarca yıldız, değil mi? Her biri potansiyel bir güneş, etrafında dönen gezegenler, belki de yaşam. Ama işte tuhaf olan bu. Evrene kulak verdiğimizde duyduğumuz tek şey, derin ama çok derin bir sessizlik. Sanki kimse evde yok. Bu sessizlik o kadar kafa karıştırıcı ki ta bin dokuz yüz ellilerde ünlü fizikçi Enrico Fermi bir öğle yemeği arasında arkadaşlarına dönüp o meşhur soruyu sormuş. Peki, herkes nerede? Sadece üç kelime ama koca bir gizemin de başlangıcı. Bakın size bir sayı vereyim, dört yüz milyar. Bu ne biliyor musunuz? Sadece bizim galaksimiz Samanyolu'ndaki yıldızların tahmini sayısı. Dünyadaki bütün kumsallardaki kum tanelerinden bile fazla. E bu kadar çok yıldız varsa bir yerlerde hayatın başlamış olması gerekmez mi? Yani istatistiksel olarak neredeyse bir zorunluluk gibi duruyor. Durun, daha bitmedi. Bu dört yüz milyar yıldızın etrafında bilim insanları diyor ki en az altmış milyar tane potansiyel olarak yaşanabilir gezegen olabilir. Yani bizim dünyamız gibi ne çok sıcak ne çok soğuk, tam kararında olan gezegenler. Üstelik biliyoruz ki yaşam için gereken su, karbon gibi temel malzemeler evrenin her yerine saçılmış durumda. Ve işin içine bir de zamanı ekleyelim mi? Evrenimiz on üç milyar yaşından büyük. Yani herhangi bir medeniyetin ortaya çıkıp, gelişip, hatta tüm galaksiye yayılması için milyarlarca yılı vardı. E durum bu, trilyonlarca gezegen, milyarlarca yıl ama sonuç kocaman bir hiç. Sadece sessizlik. İşte biz bu akıl almaz çelişkiye büyük sessizlik ya da daha bilinen adıyla Fermi Paradoksu diyoruz. Sanki evren çapında bir kayıp ilanı var ama aranan tek bir kişi değil, herkes. Gelin şimdi bu sessizliğin olası nedenlerine bir bakalım. Yani Fermi Paradoksu en basit haliyle şu: olasılıklar evren kaynıyor derken kanıtlar yapayalnızsınız diyor. Bu devasa boşluğun, bu sessizliğin sebebi ne olabilir? Elimizde birbirinden ilginç, bazıları umut verici, bazıları ise açıkçası epey korkutucu teoriler var. İlk teorimizle başlayalım ki kendisi biraz iç karartıcıdır, Büyük Filtre teorisi. Bu teoriye göre sorun evrenin boş olması değil, tam tersi, sorun evrenin bir tür ölüm tuzağı olması, medeniyetlerin çok uzun süre ayakta kalamadığı tehlikeli bir yer. Peki nedir bu büyük filtre? Şöyle düşünün, hayattan zeki bir uygarlığa giden yolda bir sürü engel var. Büyük filtre, bu engellerden birinin aşırı derecede zor, hatta neredeyse imkansız olduğu fikridir. Belki de yaşamın ilk başta ortaya çıkması çok zordur. Belki de çok hücreli canlılara geçiş imkansıza yakındır. Ya da zekanın evrilmesi. İşte bu adımlardan birini neredeyse hiç kimse geçemiyor.
Ve işte bu teorinin gerçekten tüyler ürperten kısmı geliyor. Bu filtrenin nerede olduğu ile ilgili iki ihtimal var. Bir, filtre arkamızda. Yani o imkansız adımı biz bir şekilde atlatmışız. Bu iyi haber. Demek ki çok nadiriz, belki de evrende ilkiz. Ama ya ikinci ihtimal doğruysa, ya filtre önümüzdeyse, bu da demek oluyor ki gelişmiş her medeniyetin kaçınılmaz olarak karşılaştığı ve yok olduğu bir son bizi de bekliyor. Hangisi daha korkutucu? Siz karar verin. Peki ne olabilir bu gelecekteki filtre? Carl Sagan gibi büyük düşünürlerin de uyardığı gibi bir medeniyet kendini yok etme gücüne ulaştığında en büyük düşmanı yine kendisi olur. Nükleer savaş, kontrolden çıkmış bir yapay zeka, iklimin tamamen çökmesi, kaynakların tükenmesi, belki de büyük filtre, medeniyetlerin kendi yarattığı bu testlerden geçememesidir. Peki ya olay bambaşkaysa? Ya medeniyetler kendilerini yok etmiyorsa da bilinçli olarak sessiz kalmayı tercih ediyorlarsa? Düşünsenize, ya galaksi aslında doluysa ama herkes fısıltıyla bile konuşmaktan korkuyorsa? İşte bu düşünce bizi belki de en karanlık teoriye getiriyor. Karanlık orman. Bu fikre göre evren boş bir park değil, zifiri karanlık bir orman. Ve bu ormanda her medeniyet nefesini tutmuş, pusuya yatmış bir avcı. Mantığı çok basit ama bir o kadar da acımasız. Şöyle düşünün, ormanda yürüyorsunuz ve bir hışırtı duydunuz. Ne yaparsınız? Hey, kim var orada diye bağırır mısınız? Yoksa olduğunuz yere çöküp sessizce beklersiniz mi? İşte karanlık orman teorisi ikinci seçeneğin tek mantıklı seçenek olduğunu söylüyor. Çünkü ses çıkardığınız an yerinizi belli edersiniz ve sizi duyanın niyetini asla bilemezsiniz. Belki dosttur ama ya değilse o riski kimse alamaz. Buna oyun teorisine bakarsak durum daha da netleşiyor. Eğer merhaba biz buradayız diye bir sinyal yollarsanız iki sonuç var. Karşıdaki dost canlıysa harika, yeni arkadaşlar edindiniz. Ama ya düşmansa oyun biter, yok olursunuz. Peki ya saklanırsanız? Hiçbir şey olmaz. Ne kazanırsınız ne de kaybedersiniz. Bu durumda mantıklı olan tek bir strateji kalıyor. Hayatta kalmak için sessiz ol. Tamam, teoriler oldukça karanlık, ya büyük filtre ya karanlık orman ama bir dakika, ya sorun onlarda değil de bizdeyse, ya sessizlik yokluk anlamına gelmiyorsa da biz sadece duymayı bilmiyorsak, belki de tamamen yanlış yere kulak kabartıyoruz. Bu da bizi üçüncü büyük olasılığa getiriyor. Kusurlu arayış. Yani belki de evren sohbetlerle, mesajlarla dolup taşıyor. Ama biz doğru frekansta değiliz ya da doğru aletlere sahip değiliz. Düşünsenize biz ne yapıyoruz? Genellikle radyo teleskoplarıyla evreni dinliyoruz. Bu, Amazon'da hiç görmediğiniz bir kabile ile duman sinyalleriyle iletişim kurmaya çalışmak gibi bir şey. Belki onlar fiber optik kullanıyor. Biz radyo sinyallerini toplasanız bir asırdır falan kullanıyoruz. Bizden milyonlarca, hatta milyarlarca yıl daha gelişmiş bir medeniyetin hala radyo gibi ilkel bir teknoloji kullanmasını beklemek biraz kibir olmuyor mu?
İşte bu yüzden bilim insanları artık arayışın şeklini değiştirmemiz gerektiğini söylüyor. Sadece dinlemek yetmez, artık görmemiz de lazım. Neleri mi? Başka gezegenlerin atmosferlerindeki endüstriyel kirlilik gibi tekno imzaları, bir yıldızın tüm enerjisini toplayan Dyson küresi gibi devasa mega yapıları, hatta belki de uzay zamanın dokusuna işlenmiş kütle çekimsel dalga mesajlarını. Arayış daha yeni başlıyor. Peki tüm bu teoriler, bu büyük sessizlik dönüp dolaşıp bize ne anlatıyor? Belki de asıl soru onlar nerede değil, biz kimiz ve ne yapacağız sorusudur. Yazar Arthur C. Clarke'ın o müthiş sözü geliyor aklıma. Ya evrende yalnızız ya da değiliz. Her iki ihtimal de eşit derecede korkutucu. Düşünsenize, yalnızsak bu inanılmaz sorumluluk demek. Yalnız değilsek de o zaman neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Her iki cevap da bizi temelden sarsacak. Aslında Fermi Paradoksu uzaylılarla ilgili bir sorudan çok daha fazlası. Bize tutulmuş bir ayna gibi. Kendi geleceğimize, kendi potansiyelimize ve kendi aptallıklarımıza bakmamızı sağlıyor. Çünkü ister büyük filtre olsun, ister karanlık orman, tüm yollar eninde sonunda bizim seçimlerimize çıkıyor. Ve işin özü şu, eğer bu koskoca galakside yanan nadir bilinç ışıklarından biriysek ya da belki de tek ışık bizsek, o zaman bu ışığı söndürmemek gibi devasa bir sorumluluğumuz var. Kendi yarattığımız sorunların üstesinden gelemezsek sadece kendimizi değil, belki de galaksinin bilincini de yok etmiş olacağız. O yüzden son soru şu. Eğer bu karanlık ormanın, bu büyük sessizliğin içindeki tek ses biz isek, o sessizliği bozduğumuzda ne söyleyeceğiz? Bu hikayenin sonunu biz yazacağız.